Ellere var da bize yok mi? Yok mi? Yok mi? Ellere var da bize yok mi? Değerli arkadaşlar, kıymetli kardeşler, hepinize merhabalar. Umarım hepiniz iyisinizdir, harikasınızdır, mükemmelsinizdir. Bugün sizlerle birlikte Piper, cezalı Piper videosunun ikinci serisiyle karşınızdayım. Bakalım nasıl olacak? Sırayla arkadaşlarımı alacağım. Benimle V S atacaklar. Bildiğiniz gibi cezamız neydi? Hem kutu açıyorduk hem de şarkı söylüyorduk. Bu videoda hangi şarkıları söyleyeceğiz bakalım. Ve kutuları açacağız. Kutulardan ne çıkacak ben de çok merak ediyorum. Şimdi eğer sizler de hazırsanız hep birlikte videoya doğru koşalım. Hepiniz videoya hoş geldiniz.
Mezarcı bayağı bu arada. Mezarcı da bayağıdır bizim kulüpte arkadaşlar. Çok uzun zamandan beri birlikte oynadığımız bir kardeşimiz. Hayır ya, aksesuar basma. Aksesuarı kapatacağım. Bir sonraki maç ciddiyim, aksesuarı kapatacağım ya. Abi neden böyle oluyor? Ben gerçekten Piper oynayamıyorum ya da joystick'ten telefonda oynasam aslında bilmiyorum. Belki yenebilirim de. Of, kaçmam lazım. Aksesuarını bastı şu anda ama boşuna bastı. Çok güzel. Of ya, of of of, yedi sıfır oldu ya. yedi sıfır şaka gibi. Gel buraya kardeşim. Gel buraya. Kes hadi, yüreğin varsa gel kes. Azıcık yüreğin varsa. Gel hadi. Yaklaş yaklaş, biraz yaklaş. Arkadaşlar vallahi yapacak bir şey yok şu anda, biliyor musunuz? Kardeşimiz güzel oynuyor. Ben de biraz ne yazık ki tutturamıyorum. Şu an bayağı bir bu arada bir belki otuz saniyedir hiç hit yemeden ikimiz birden oynuyoruz. Derken benim şom ağzım sağ olsun. dokuz sıfırda bu arkadaşa yenildik. Yenilmeyi en çok ben bilirim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Vallahi çok efkarlıyım ya. Çok kötüyüm ya. Mezarcı niye yeniyorsun abi? Herkes yeniyor ya. Mezarcının kupasına bakacağım bir de. Mezarcı da on sekiz bin kupa arkadaşlar. O da yüksek kupalarda. <laughs> Vallahi herkes ceza yiyor. Şuraya bir...
Onu benim gibi sevme, sevme. Ben kimseyi sevmedim
Birini yiyemedim arkadaşlar. Birini yenemedim ne yazık ki. Mezarcı kardeşimiz arkadaşlar. Bu da bizi ağır yendi.
seni. Sevme, sevme.
Ama mega kutu açmayacağım onun için. Bir tane büyük kutu açacağım. Oo, mezarcıyı görüyor musun? Aksesuar verdi. Hem de jeton katlayıcı da verdi. Mezarcı mükemmel bir cezaymış gerçekten bu. Mezarcı kardeşimiz için bir tane de minik kutu açacağım. Bir tane daha büyük kutu açacağım hatta. Nerede büyük kutu? Gel buraya. Mezarcı canım için bir tane daha büyük kutu açtım. Teşekkürlerimi sundum. Ve şimdi mezarcıyı çıkardım. Görüşürüz kardeşim. Ve evet. Leon Savaşçı'nın kupası da on altı bin falan da arkadaşlar. Yani umarım yenerim. Hazırı çektik. İnternet şu an biraz kötü hafiften. Bakalım ne olacak. Evet, maç başlıyor. Leon Savaşçı versus Gardaş Gaming. Bakalım kim yenecek. Tamam. Çok güzel. İlk, ilk şutu ben iyi kestim arkadaşlar. Güzel oldu. Çok iyi, harika. Bekliyoruz, bekliyoruz. İlk aksesuar bastım bu arada. Gördüyseniz aksesuar basmayı hafiften öğrenir gibi oldum. Git aksesuar. Çok güzel be. Gerçekten kestim. Evet arkadaşlar, ilk defa yenebilirim. Biraz pısarak oynayayım değil mi? İlk defa yeneceğiz çünkü biraz pısmamız lazım. Gördü bizi sanırsam. Ya bakın işte o kadar öldürüyoruz öldürüyoruz. Bir kere geliyor öldürüyor. beş taneyi alıyor gidiyor evine. Abi yok artık. Buna da yenileceğiz. Gerçekten buna da yenileceğiz. Tamamıyla benim hatam. Gerçekten benim hatalarım, hatalarım zinciri. Aksesuar basarsa ultimi açacağım. Çok güzel. Ben niye bastım buna? Elim çarptı. Elim çarptı. Şu an arkadaşlar konuşamıyorum. Çünkü çok kilitlendim şu an oyuna. Son on beş saniye ve yendim. sekiz yedi. Hadi aslanım. Hadi aslanım. sekiz yedi. Hadi koçum. Hadi koçum, bu maç bizim. Pıstım pıstım pıstım. Ölmek yok. Ölmek yok. Ölmek yok. Oraya gidiyor. Çok güzel. Çok güzel. Ve yendim arkadaşlar. Evet. <laughs> İlk defa yeniyorum. İlk defa yendim güzel kardeşler. Vallahi mükemmel oldu. Leon Savaşçı'ya da teşekkür ediyorum. Ama Leon Savaşçı da benim çok sevdiğim bir kardeşim olduğu için onun için de bir tane minik savaş kutusu açalım onun için. Çok güzel. Harikaydı vallahi. <laughs> Ama aksesuar atmayı öğrendim biraz bakın. Evet. Hazır çektik. Bakalım Hayra da hazırını çektiyse başlıyoruz. Ne olacak göreceğiz.
Şimdi mavi şeyi kim alacak bakalım. Tamam, ben aldım. Kaçmam lazım diyecektim. Of, hasarı da verdik aslında da. Neyse, iki bir oldu arkadaşlar. Sıkıntı yok. En azından bir tane yükümüz var diyebiliriz. Şimdi Hayra orada, ben de buradayım. Biraz yaklaş kardeşim kameraya. Benim güzel kardeşim, yaklaş. Gel bak, kendi tarafında oynuyorsun full. Ultiye bir anda basacaktı, basmadı. Canını toplamaya gitti. Ben de canımı topluyorum. Tamam. Tamam, canımızı toplayalım. Cancağızım gel. Oo, tamam, canımızı toplamaya devam edeceğim ben. Ben kaçıyorum. Hayra beni kovalıyor tabii. Haliyle kovalaması gerekiyor çünkü. Evet, çok güzel vurdum. Şimdi kovalama sırası bende. Oy, az daha öldürüyordu ha vallahi. Tamam, ultisini kullandırttık. Güzel. Bence güzel oldu. Gel kardeşim. Gel benim kardeşim. Gel kardeşim. Oy Hayra vallahi sıkıntı biraz. Kaç, şu an kaçıyoruz. Tamam, sakin bak arkadaşlar, ultimiz de var. O yüzden biraz sakin oynarsak biz bu maçı alırız. Bence diyecektim ama alamadık. Alamadım. Başaramadık abi. Gel bakalım, neredesin? Hayra da tabii benim gibi pısıyor şu anda. Abi uf, ultimi basamadım. Hayra. Ya benim hatalarım. Tamamıyla hataları yapıyorum o kadar. Ben de attım ultimi. Çok güzel. İkimiz de hasar yemedik. Bir kere öldürürsem ama öne geçeceğim, biliyor musunuz? Ama işte öldüremiyorum. Ne yazık ki. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hayra bizi ona bir yeniyor. Bakalım Hayra için arkadaşlar bir tane kutular biraz açalım. Çünkü ona bir de ezici bir yenicilik ger- gerçekten. Şimdi gidelim bakalım hangi kutularımız kalmış. Bir tane iki büyük kutu açarım ya Hayra için. İki büyük kutu açıyoruz arkadaşlar. Bir şey çıkmadı. Hayracığım ne yazık ki. Açıyoruz. Jeton katlayıcı çıktı. Güzel. Hayra teşekkür ederim. Güzel bir ceza oldu. Ve Hayra, biliyorsun aslında çok iyi oynuyorum. Gerçekten çok iyi oynuyorum. Ama bir sürü hata yaptım. Bu hatalarım için kusura bakma. Sahiden bekleyen en aptal halime gülen, sana kızgın, sana hasret, yine ben, yine ben. Neden bilmem, kusura bakma seni unutamadım. Bu benim hatam, ne yapsam olduramadım. Alev alev yanıyor can kafesim, kesilir nefesim, seni unutamadım. Oh, Of, of. Ne yapsam olduramadım. Evet arkadaşlar, son artık son bir kişiyi daha alacağım. Sonra da videomuzun yavaştan sonuna geleceğiz. Hayra yenildim. Bir tek Leon Savaşçı Can kardeşimi yenebildim. O da şansa yendim tamamıyla. Tamamdır. Hayra kardeşimizi de gönderdik. Sırada son kardeşimiz var. Bakalım son kişi kim acaba? Kulübede yazalım. Rahatsız etmemi açıyorum. Son kişi için artık. Açtım ve G G Mete geldi arkadaşlar. G G Mete'nin profiline bakalım kaç kupaymış. on yedi bin kupa arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Hadi bakalım. Evet Mete, son şanslı kişisin kardeşim. Şanslı dediğim yani bakalım beni yenebilecek son şanslı kişisin. Çünkü senin gibi olan kardeşlerimizin çoğu, birçoğu beni ne yazık ki patates püresine çevirdi. Bakalım sen ne yapacaksın kardeş abine. Birlikte göreceğiz. Maviyi hemen aldım. Aksesuarını bastı, hemen bastı. Ama, ama Gardaş Gaming Mete karşısında çok güzel bir üstünlük yakaladık arkadaşlar. üç sıfır. Ya bu kadar erkenden seviniyoruz. Ama bak sonra gelecek, beni kesecek. üç üç beraber. Bir kere kesti, üç üç yaptı mesela. Neyse. Şimdi hemen gidelim onu keselim. Ultisini attı. Çok kötü oldu bu. Benim için çok kötü oldu. Çünkü beni öldürmüş oldu. Ne yazık ki şu an sinir katsayılarım gitgide yükselmeye başlıyor. Çok güzel. Abi neden böyle ya? Neden böyle? Ağlayacağım. Neyse bir tane kesersek ama muhtemelen önüne geçeceğiz kardeşimizin. Şu an saklandı. Pıstı herhalde. Şöyle hareketli hareketli gidelim yanına doğru. Oho! Çok güzel. Ya aslında çok güzel vurmuştuk orada da. Aa, kardeşimiz ama ne yazık ki bizi uçurdu. Bunlar and içmişler arkadaşlar. Patates etmeye beni. O yüzden ben Can kardeşime buradan çok teşekkür ediyorum. Kendisini yenebildim sadece. Kendisini yenmeme izin verdiği için. Belki de kendim yenmişimdir bilmiyorum ama <laughs> sağ olsun diyorum. Çünkü gerçekten hepsine yeniliyorum. Moralim sıfır. Dırırıt tıt tıt. Gel buraya kardeşim. Seni bir kere vurduk. Bir tane vursam birinciyim biliyorsunuz. Yani şu an olamam da. Neyse saldık oyunu arkadaşlar. Bence güzel maçtı. Çoğu kardeşim beni tokat manyağına çevirdi arkadaşlar. Dediğim gibi patates püresi olduk hepsine. Canları sağ olsun çok iyilerdi. Mete için de bir tane. Mete için değil hatta bütün arkadaşlarımız için bir mega kutuyu açıyorum. Hepsine de buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Umarım videoyu izleyince onlar da sevinirler. Güzel olur. Bir tane mega kutumuz kalmıştı. Son olarak bunu da açıyoruz. Hadi bakalım beş yazdı ya. Meteciğim ne yazık ki şansına küs kardeşim. Diğer kutularımızı dursunlar arkadaşlar. Başka bir videoda onları da kullanırız. Şimdi açmaya hiç gerek yok. Evet güzel kardeşler. Görmüş olduğunuz gibi bugün de videomuzun sonuna geldik.
Umarım beğenmişsinizdir. Ben oynarken pek de keyif almadım, ne yalan söyleyeyim. Çünkü beni sürekli kestiler, sürekli <laughs> öldürdüler. Ama kardeşlerimizin canları sağ olsun tabii. Sizler umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki cezalı bir v bir V S'sinde hangi şarkıları söyleyeceğimi sizler söyleyebilirsiniz. Bu konsepti sevdiniz mi bilmiyorum. Bu konsepti daha önce yapan bir YouTuber görmedim ben. Ee, ilk defa ben, çünkü hiçbir YouTuber'ın sesi benim kadar güzel değil ki. Benim kadar güzel sesli YouTuber var mı dostlar, bana söyler misiniz? Şaka yapıyorum tabii ki de kardeşler. Neyse, e, yani sizler de arkadaşlar yorumlara yazın. En çok beğeni alan şarkılarla şey yapacağız. Bir sonraki cezalandırma yaparız. Burada tabii mini mini bir kuşu da söyleyebilirsiniz. Tilkinin en sinir olduğunuz şarkılarını söyleyebilirsiniz. En böyle gıcık şarkıları söyleyebilirsiniz. Ee, en çok beğeni alan bir şey de bu videonun altındaki şarkıları söylerim. Birlikte inşallah güzel güzel oynarız, eğleniriz. Ee, o zaman kendinize çok iyi bakın. Kulübün I D'sini aşağı koyacağım. Arkadaşlık I D'mi de aşağı koyacağım. Arkadaşlık listemi bugün temizleyeceğim. Ee, yani temizleyeceğim dediğim aktif olmayan kardeşleri çıkaracağım. Yerine aktif olan arkadaşların isteklerini kabul edeceğim. Bugün bunları halledeceğim. Kulübümüzün etiketi, I D'si orada, burada, şurada, her yerde görebilirsiniz. Bir tane Discord linkimiz var arkadaşlar. Discord'da şu an şuraya yazmışımdır muhtemelen. Ekranın bak bak şurada geliyor, görüyor musun? Heh, o işte. Onu kardeşim Discord'una tıkla, Discord'umuza gelebilirsin. Discord'dan bana yani özel mesaj atabilirsin. Ailevi sıkıntıların olabilir. Abi kardeş gibi çözebiliriz, halledebiliriz. Discord'daki arkadaşlarımızla konuşabilirsin. E, canın sıkılır gelirsin, komik komik eğleniriz, güleriz. Hep birlikte oyunlarımızı oynarız. E, ben lafı çok uzattığımı düşünüyorum. Sizler arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. E, sağlıkla kalın, hoşça kalın.